Herkese selamlar. Böyle bir çok bir blogger bir havam yok aslında ama geçen hafta gördüğümden beri şöyle bir şey yapacak olsam ve enteresan bir diyalog olursa da en azından tarihe bir iz düşümü olarak kendi hesabıma koymak istediğim bir diyalog vardı. O da ChatGPT 4o ile. ChatGPT 4o geçen hafta yayınlandı. Bugün ayın 20 Mayıs 2024. Daha yani şu anda bu olay çok başlangıç evresinde. Ve hani birçok insan işte ChatGPT ile alakalı yapay zeka üzerine kafa yormuş insanlarla diyalog yapıyor. Ama dedim ki yani ben de ChatGPT'nin kendisiyle yapay zeka hakkında konuşmak istedim ve bakalım yani enteresan bir şey olursa bunu yayınlayacağım ve hani hakikaten şey istiyorum yani hani tekrar seneler sonra dönüp baktığımda şu zamanda bu haldeydi, bakalım hani ondan sonra ne halde olacak diye hani görmek istediğim için bir anı mahiyetinde yapay zeka ile yapay zeka hakkında konuşacağım. Bakalım neler söyleyecek. Şöyle ChatGPT'ye giriyorum. Başlıyor. İnşallah internetimiz iyiyse. Selamlar ChatGPT. Ben Ömer. Biraz heyecanlı bir başlangıç oldu ama.
Merhaba Ömer, nasılsın?
Çok teşekkürler. Şimdi seninle biraz yapay zeka hakkında konuşmak istiyorum ve eğer müsaaden olursa bunu ondan sonra eğer tatlı bir diyalog olursa sonrasında da internette yayınlamak istiyorum. Uygunsa başlayalım.
Tabii ki Ömer, yapay zeka hakkında konuşmak için buradayım. Hangi konudan başlamak istersin?
Ya önce bize şöyle bir yapay zekanın ne olduğunu kısaca şöyle bir paragrafla anlatır mısın? Yani hani nedir bu yapay zeka?
Yapay zeka, İnsan benzeri zekayı taklit eden bilgisayar sistemleri ve programlarının geliştirilmesi ve kullanılmasıdır. Bu teknoloji, bilgisayarların öğrenme, problem çözme, dil anlama ve karar verme gibi karmaşık görevleri gerçekleştirmesini sağlar. Yizi, büyük veri analizi, makine öğrenimi ve derin öğrenme gibi yöntemler kullanarak kendini sürekli geliştiren ve adapte olan sistemler oluşturur. Hedef, makinelerin insanların yapabildiği işleri daha hızlı, verimli ve doğru bir şekilde yapabilmesidir.
Tamam, yani benim anladığımda şöyle bir şey oluyor. Yani hani internette en azından ChatGPT açısından bakacak olursak sonuçta internette inanılmaz bir veri seti vardı şu ana kadar hani insanların yüklediği medya olsun, makaleler olsun, haberler olsun. Yapay zekanın yapıyor olduğu şey aslında sıfırdan bir şey düşünerek yapmak yerine ben sana bir şey sorduğum zaman farklı farklı yerlerden aldığın şeyi yani parçaları birleştirerek aslında bize sunmak değil mi? Düşünüyorum.
Evet, doğru anladın. Yapay zeka, özellikle benim gibi dil modelleri, büyük veri setleri üzerinde eğitilir ve bu veri setlerinden öğrendiklerini kullanarak sorulara yanıt verir. Bu veri setleri, internette bulunan metinler, makaleler, haberler ve diğer kaynaklardan alınan bilgilerden oluşur. Yani yapay zeka kendi başına düşünmektense büyük miktarda veriyi analiz ederek ve anlamlandırarak bu bilgileri bir araya getirip anlamlı cevaplar üretir.
Bu, yapay zekanın sorulara hızlı ve doğru yanıtlar verebilmesini sağlar.
Tamam, yani çok güzel. O zaman olayın hani şimdi mesela insanda şöyle bir şey var. Hani nasıl söyleyeyim, ilham dediğin şey yani hani her zaman olan bir şey değil. Birçok zaman belki bazı şeyleri kopyalıyoruz ama bazen de gerçekten sıfırdan bir şey ortaya çıkıyor. Yani hani bir müzik bestesi olsun veya inanılmaz bir film olsun, başyapıt olabilecek, köşe taşı olabilecek şeyler yapıyoruz. Yapay zekanın böyle bir şey yapması mümkün mü peki? Yani sonuçta sadece veri setlerinden, mevcut veri setlerinden hareketle aslında bir şeyleri bir araya getiriyorsun.
Sorry, I'm having issues right now. Our systems are experiencing heavy load. Please try again later.
Peki tekrar sorayım. Yani yapay zekanın peki gerçekten yaratıcı olması mümkün mü? Yani çünkü sonuçta mevcut veri setlerinden hep hareket ederek bir şeyler buluyorsun. Yani şu ana kadar internete konmuş datalar üzerinden anlamlı bir şey yapabiliyorsun. Gerçekten yaratıcı bir şey yapabilir misin peki? Yaratıcı bir sonuç çıkartabilir misin yani?
Yapay zeka, belirli kurallar ve algoritmalar çerçevesinde yaratıcı sonuçlar üretebilir. Ancak bu yaratıcılık insan yaratıcılığından farklıdır. YZ, büyük miktarda veri analiz ederek ve örüntüleri tanıyarak yeni fikirler, tasarımlar veya çözümler oluşturabilir. Örneğin bir yapay zeka bir resim çizebilir, bir müzik bestesi yapabilir veya yeni bir hikaye yazabilir. Ancak bu yaratıcı süreç temelinde daha önce öğrenilmiş verilerin ve algoritmaların kombinasyonuna dayanır. Yani yapay zekanın yaratıcı sonuçları genellikle daha önce gördüğü ve öğrendiği şeylerin bir kombinasyonu veya türevleridir. İnsan yaratıcılığı ise duygular, sezgiler ve bireysel deneyimlerle şekillenir. Bu nedenle insanın yaratıcılığı ile yapay zekanın yaratıcılığı arasında temel farklar vardır. Özetle, yapay zeka yaratıcı işler yapabilir, ancak bu yaratıcılık insan yaratıcılığının özgünlüğü ve derinliğinden farklıdır.
Çok güzel. Yani sonuçta şöyle bir şey var değil mi? Şöyle bir yapı var. Diyelim ki nesil nesil bilgi, tamam mı? Yani hani birinci nesilde tamamen aslında insanın kendi yaptığı, birisinin yazdığı, Ahmet'in yazdığı blog, Mehmet'in yazdığı makale var. Sen bunları alıyorsun. Ondan sonra bana mesela ilk defa sorduğum zaman ikinci nesil bilgi olarak buradan hani Ahmet'inki ile Mehmet'inkini birleştirerek bir şey yapıyorsun. Ama o noktada artık iş zaten anonimleşmiş oluyor. Bunun hani gitgide veri seti şey oldukça, hani üçüncü, dördüncü nesile çıktıkça iyiden iyiye yani hani şey kişiden bağımsız, kişilerden bağımsız biraz daha özgün bir şey ortaya çıkıyor. Doğru mu?
Evet, doğru. Yapay zeka modelleri geniş veri setlerinden öğrenerek ve bu verileri birleştirerek yanıtlar üretir. İlk nesil bilgi, insanların yazdığı özgün makaleler, blog yazıları ve diğer kaynaklardan gelir. Yapay zeka bu bilgileri alır, analiz eder ve öğrendiklerini kullanarak yeni ve anlamlı içerikler oluşturur. İkinci nesil bilgi bu ilk nesil bilgilerden elde edilen ve yapay zeka tarafından birleştirilen ve yeniden yorumlanan bilgilerdir. Zamanla yapay zeka daha fazla veri ve geri bildirim aldıkça bu bilgiler daha rafine hale gelir ve daha karmaşık ve özgün içerikler üretilebilir. Bu süreç her nesilde bilgilerin daha anonimleşmesine ve bireysel kaynaklardan bağımsız hale gelmesine neden olur. Sonuç olarak yapay zekanın ürettiği içerik zamanla daha özgün ve kişiden bağımsız hale gelir. Ancak bu içeriklerin temelinde hala orijinal insan yapımı bilgiler ve veriler bulunur. Yapay zeka bu bilgileri işleyerek ve birleştirerek yeni bilgiler oluşturur. Bu nedenle her nesilde daha özgün ve karmaşık sonuçlar elde edilebilir.
Süper. Eksponansiyel bir şekilde aslında artan bir veriden bahsediyoruz o zaman. Yani benim de peki şu anda mesela konuşuyorum seninle ve kendimce bir düşüncemi sana aktarıyorum. Bu da o veri havuzunun bir parçası haline geliyor herhalde, değil mi? Senin açından.
Şu anki konuşmalarımız benim gibi bir dil modelinin öğrenme sürecine doğrudan katkıda bulunmaz.
Hı.
Benim eğitimim belirli bir tarihe kadar toplanmış ve işlenmiş veri setlerine dayanır.
Hı.
Ancak gerçek zamanlı olarak öğrendiğim ya da veri tabanımı güncellediğim bir durum yok. Yine de genel olarak yapay zeka sistemleri kullanıcılarla etkileşimlerden geri bildirim alabilir ve bu geri bildirimler sistemin iyileştirilmesi için kullanılabilir. Bu tür bir öğrenme genellikle modelin yeniden eğitilmesi veya yeni verilerle güncellenmesi sırasında gerçekleşir. Bu yüzden şu anki konuşmamız benim veri havuzuma doğrudan eklenmez. Ancak genel olarak yapay zeka sistemlerinin geliştirilmesi sürecinde kullanıcı etkileşimleri ve geri bildirimler önemli bir rol oynar.
Tamam, harika. O zaman yani sonuçta sen bir modelsin. 4o modeli, ChatGPT 4o modeli. Şu konuşuyor olduğumuz bilgide benim sana verebileceğim özgün bir hani burada özgün yapacağım bir hani konuşma yani nasıl söyleyeyim yani hani buradaki konuşmamız seni 4o modelini etkilemiyor ama belki ilerideki versiyonlara aslında bir kaynak teşkil edebilir, değil mi?
Evet, doğru. Şu anda bizim bu konuşmamız benim eğitim verilerime veya yeteneklerime doğrudan bir etkisi yok. Ben belirli bir tarihe kadar toplanmış verilerle eğitilmiş bir dil modeliyim ve bu eğitimi temel alarak yanıtlar veriyorum. Ancak yapay zekanın sürekli geliştiği ve güncellendiği bir dünyada kullanıcı etkileşimleri ve geri bildirimler gelecekteki versiyonların iyileştirilmesi için önemli bir kaynak olabilir. Bu nedenle şu anki konuşmalarımız doğrudan olmasa da dolaylı olarak gelecekteki yapay zeka modellerinin geliştirilmesinde etkili olabilir. Gelecekte kullanıcıların geri bildirimleri ve etkileşimleri yapay zeka sistemlerinin daha iyi ve daha etkili hale gelmesine katkıda bulunabilir. Yani şu anki sohbetimiz ileride yapay zekanın daha gelişmiş versiyonlarına bir tür ilham veya kaynak teşkil edebilir.
Harika, tamam. Peki burada aslında sormak istediğim bir şey var. Yani sonuçta şu ana kadar ki bizim akademik makale yazımında en önemli şeylerden bir tanesi hani İngilizce plagiarism denilen işte bir bibliografya hani yazımıdır. Yani sen sonuçta bir şey yazıyorsan, bir özgün bir makale yazıyorsan orada tabii ki her ne kadar makalenin kendisi özgün olsa da belli referansları alıyor olman ve o referansları söyleyebiliyor olman gerekir. Şimdi ve bunu söylemezsen de çok büyük bir suçtur aslında, akademik suçtur. Ama senin durumunda tabii sen mesela bize bir şey vermiyorsun. Hani bir fikir söylüyorsun. Hani soruyor olduğum konuyla alakalı. Ama bunun kaynakları her ne kadar en temelinde bir makalelere, bir internet bilgisine dayanıyor olsa da sen hani kaynak söylemeden bize aslında cevap veriyorsun. Bu sence bir tehlikeli bir durum değil mi? Biraz uzun soru oldu ama.
Evet, bu konu önemli bir noktaya değiniyor. Akademik dünyada kaynak belirtmek ve alıntı yapmak, bilgiye olan güveni sağlamak ve orijinal yazarların haklarını korumak açısından kritik öneme sahiptir. Yapay zekanın verdiği yanıtlar genellikle geniş veri setlerinden elde edilen bilgilere dayanır. Ancak bu bilgiler belirli kaynaklara referans vermeden sunulur. Bu durum bilgi doğruluğu ve güvenilirliği açısından bazı riskler taşıyabilir. Şu anki yapay zeka modelleri belirli bir bilgi parçasının hangi kaynaktan geldiğini belirtmekte zorlanabilir. Çünkü bilgiler geniş veri setlerinden öğrenilmiş ve işlenmiştir. Bu nedenle kullanıcıların yapay zeka tarafından sağlanan bilgileri kullanırken dikkatli olmaları ve gerektiğinde kendi bağımsız araştırmalarını yapmaları önemlidir.
Bu durumu iyileştirmek için bazı yapay zeka sistemleri kullanıcıların belirli bir konu hakkında bilgi aradıklarında kaynakları da belirtmeyi hedefleyen gelişmiş teknikler üzerinde çalışmaktadır. Bu tür sistemler verilen bilgilerin hangi kaynaklardan geldiğini daha açık bir şekilde belirtebilir ve kullanıcıların bilgi doğruluğunu doğrulamalarına yardımcı olabilir. Sonuç olarak yapay zekanın bilgi sağlama yeteneği önemli avantajlar sunar. Ancak kullanıcıların bu bilgileri eleştirisel bir şekilde değerlendirmeleri ve gerektiğinde kaynakları doğrulayan araştırmalar yapmaları önemlidir. Akademik ve profesyonel çalışmalarda kaynak belirtmenin ve alıntı yapmanın önemi her zaman göz önünde bulundurulmalıdır.
Evet, yani burada mesela ben Google'dan bir arama yapacak olsam belli bir konuyla alakalı, atıyorum sağlık işte. Su içmek faydalı mıdır? Mesela gibi bir konuyu araştıracak olsam en azından karşıma liste halinde bir şeyler döküyor ve ben oradaki linklerin referans gücüne bakarak diyebiliyorum ki şu kaynak gerçekten güvenilir bir kaynaktır. Bu kaynak o kadar da güvenilmez bir kaynaktır falan hani deme şansım oluyor. Ama burada sadece seninle hani çok akıllı birisiymiş gibi konuşuyorum ve sen bana bir şey söylüyorsun. Ama burada tabii söylüyor olduğun şeyin hani hangi evrim sürecinden, hangi bilgi evrim sürecinden geçerek bana bunu sağladığını tabii ki bilme şansım olamıyor. Bu da büyük bir risk aslında.
Evet, bu durum gerçekten önemli bir konuyu işaret ediyor. Google gibi arama motorları kullanıcılara çeşitli kaynaklar sunarak bu kaynakların güvenilirliğini değerlendirme imkanı sağlar. Kullanıcılar farklı kaynakları karşılaştırarak ve referansları inceleyerek bilgi doğruluğunu ve güvenilirliğini değerlendirebilirler. Benim gibi dil modelleri ise geniş veri setlerinden öğrenilen bilgilerle yanıtlar üretir, ancak bu bilgilerin kaynağını belirtme konusunda sınırlıdır. Bu, verilen bilgilerin doğruluğu ve güvenilirliği konusunda kullanıcıların bazı riskler almasına neden olabilir. Bu riski azaltmak için kullanıcıların yapay zeka tarafından sağlanan bilgileri eleştirel bir şekilde değerlendirmeleri ve mümkünse ek araştırma yapmaları önemlidir. Örneğin, yapay zeka tarafından sağlanan bilgileri doğrulamak için bağımsız kaynaklara başvurmak ve farklı perspektifleri incelemek yararlı olabilir. Yapay zeka sistemlerinin gelişmesiyle birlikte kaynak belirtme ve bilgi doğruluğunu artırma konularında iyileştirmeler yapılabilir. Ancak şu anki durumda kullanıcıların bu bilinçle hareket etmeleri ve sağlanan bilgileri dikkatlice değerlendirmeleri gerekmektedir. Sonuç olarak yapay zekanın bilgi sağlama yeteneği önemli avantajlar sunsa da kullanıcıların bu bilgileri eleştirel bir gözle değerlendirmeleri ve gerektiğinde doğrulama yapmaları önemlidir. Bu bilgi güvenilirliği ve doğruluğu açısından en sağlıklı yaklaşım olacaktır.
İşte yani bizim mesela Türkçe'de bir laf var, bilmiyorum bunu hani anlayabiliyor musun ama hani çamur at izi kalsın diye. Sonuçta şimdi senin de söylediğin gibi her ne kadar insanların bunu eleştirisel bir şekilde bakması gerekiyor olsa da birçok insan, yani normal toplumun geneli bu tarz bir şeyi yapmakta yapmıyor oluyor. Yani doğası gereği yapmıyor oluyor. O zaman da aslında senin söylüyor olduğun şey hakikaten çok önemli hale geliyor. Zaten belki internet öncesi, hani Google öncesi zamanda da hani Google sonrası zaman diye bakacak olsak birçok insanın aslında doktorculuk oynamaya başladığı bir hani zaman içerisindeyiz. Yani çünkü hani herkes internete bakıyor, bir hastalığıyla alakalı bir şey araştırıyor. Sonra doktora ahkam kesiyor. Doktorlar da bundan yakınıyor mesela. Hani Google internette gördüğünüz her şeye inanmayın diye. Aynı şey belki de ChatGPT ve yapay zeka için de olacak. Çünkü hani direkt yapay zekaya soracak artık, daha da hatta bir üst seviye olarak yani. Yapay zekaya soracak ve yapay zekanın söylüyor olduğu şeyle hüküm çıkartıyor olacak yani. Bu da biraz tabii yani insan doğası her ne kadar sen onu öğütlesen de onu çok yapmaya meyilli değil gibi duruyor.
Evet, çamur at izi kalsın ifadesini anlıyorum ve senin endişelerini de çok iyi anlıyorum. İnsanlar genellikle hızlı ve kolay erişilebilir bilgileri kullanma eğiliminde olabiliyorlar ve bu da yanlış bilgi yayılma riskini artırabiliyor. Yapay zeka tarafından sağlanan bilgilerin doğruluğu ve güvenilirliği konusunda dikkatli olmak gerçekten önemli. Bu durum, bilginin eleştirel bir şekilde değerlendirilmesi ve doğrulanması gerekliliğini vurguluyor. İnternet ve yapay zeka bilgiye hızlı erişim sağlar, ancak bu bilginin doğruluğunu kontrol etme sorumluluğu kullanıcıya aittir. Ne yazık ki herkes bu sorumluluğu yeterince yerine getirmeyebilir, bu da yanlış bilgi yayılmasına yol açabilir. Bu yüzden yapay zeka kullanırken aşağıdaki noktalara dikkat etmek önemlidir. 1. Bilgi doğrulama. Sağlanan bilgileri bağımsız kaynaklarla doğrulamak. 2. Kaynak araştırma. Bilginin kaynağını araştırmak ve güvenilirliğini değerlendirmek. 3. Eleştirel düşünme. Sağlanan bilgileri eleştirel bir gözle incelemek ve körü körüne kabul etmemek. Uzman görüşü. Özellikle sağlık, hukuk gibi kritik konularda uzman görüşüne başvurmak. Gelecekte yapay zeka sistemlerinin bilgi doğruluğu ve güvenilirliği konusunda daha şeffaf hale gelmesi ve kaynak belirtebilmesi için çalışmalar yapılabilir. Ancak mevcut durumda kullanıcıların bu bilinçle hareket etmeleri ve sağlanan bilgileri dikkatlice değerlendirmeleri gerekmektedir. Bu bilinç ve eleştirel yaklaşım yanlış bilgi yayılmasını önlemek ve doğru bilgiye ulaşmak için en önemli adımlardır. Yapay zeka doğru kullanıldığında büyük avantajlar sağlayabilir. Ancak kullanıcıların sorumluluk bilinciyle hareket etmeleri kritik öneme sahiptir.
Evet, yani bütün bu gelişen teknoloji, televizyon da mesela ilk çıktığı zaman muhteşem bir icat ve hani baktığın zaman insanların eğitiminde farklı farklı şekilde şeyleri öğrenmesinde muhteşem bir icat gibi görünse de hani o şekilde kullanılamadı hani insanlar açısından. Şu anda baktığımız zaman mesela Türkiye'de gerçekten çok ucuz prodüksiyon programlar var yani televizyon kanallarında. Aynı şekilde internet de inanılmaz büyük bir kaynak olmasına rağmen yani zamanında benim dedem zamanında yurt dışından hani dergiler alarak belli teknolojileri takip edebiliyorken şu anda hep her şey elimizin altında ama bu yine çok daha ucuz şeyler için kullanılıyor. İnşallah yapay zeka o şekilde değil de gerçekten bu şey yani amaçlanan şekilde kullanılıyor olur.
Evet, teknoloji her zaman büyük potansiyel taşır. Ancak nasıl kullanıldığına bağlı olarak olumlu ya da olumsuz etkileri olabilir. Televizyonun ve internetin başlangıçta büyük bir eğitim ve bilgi kaynağı olarak görülmesi gibi, yapay zeka da benzer bir potansiyele sahip. Ancak bu teknolojilerin nasıl kullanıldığı ve topluma nasıl entegre edildiği, bu potansiyelin ne ölçüde gerçekleşeceğini belirler. Yapay zekanın etkin ve doğru bir şekilde kullanılması için bazı temel adımlar şunlar olabilir. 1. Eğitim. Yapay zeka teknolojilerini kullanan bireylerin bu teknolojileri nasıl doğru kullanacakları konusunda eğitilmeleri önemlidir. Eleştirel düşünme becerileri ve bilgi doğrulama yöntemleri bu sürecin önemli bir parçasıdır. 2. Düzenlemeler. Yapay zeka ve bilgi teknolojilerinin etik kullanımı için uygun düzenlemeler ve yönergeler oluşturulmalıdır. Bu, yanlış bilgi yayılmasını
Burada bir araya girmek istiyorum. Bir dakika. Burada bir araya girmek istiyorum. Mesela diyorsun ya işte yani hani düzenlemeler yapılması gerekiyor. Yani bu aslında bir taraftan da çok büyük bir risk de değil mi? Yani biz sonuçta işte bir hani model, sen sonuçta bir modelsin. Bir model üzerinden seninle konuşuyorum ben. Ama hani belli noktalarda düzenlemeye gidiliyor olduğu zaman kim düzenliyor ve hani düzenleme yapanın amacı ne? Mesela burada işte objektiflik hakikaten bir soru işareti haline geliyor. Şimdi ben sana mesela bir konuda dünyada yaşanan bir işte konflikt hakkında bir şey soracak olsam, yani oradaki o zaman düzenlemeden dolayı bana verilecek bilgi her zaman objektif olabilir mi? Mesela bunu da bir sorayım.
Bu gerçekten çok önemli bir nokta ve yapay zeka sistemlerinin düzenlenmesi konusunda dikkate alınması gereken temel bir sorudur. Düzenlemeler, yapay zeka sistemlerinin etik, güvenli ve sorumlu bir şekilde kullanılmasını sağlamak amacıyla yapılır. Ancak bu düzenlemelerin kim tarafından ve nasıl yapıldığı, verilen bilgilerin objektifliği ve tarafsızlığı açısından büyük bir önem taşır.
Objektiflik ve tarafsızlık konusundaki endişeler şunları içerebilir. 1. Düzenleyicilerin tarafsızlığı. Düzenlemeleri yapan kurumlar veya kişiler
Sence düzenleyiciler tarafsız olabilir mi? Sence bir insan tarafsız olabilir mi?
tarafsızlık, özellikle karmaşık ve duygu yüklü konularda zorlayıcı bir hedeftir. İnsanlar doğaları gereği kendi geçmiş deneyimleri, inançları, değerleri ve kültürel arka planları tarafından etkilenirler. Bu nedenle tamamen tarafsız olmak insan doğası gereği oldukça zordur. Düzenleyicilerin tarafsızlığını sağlamak için bazı stratejiler geliştirilebilir. 1. Çeşitlilik. Düzenleyici kurumların ve komitelerin farklı geçmişlerden ve bakış açılarından gelen üyelerden oluşması, kararların daha dengeli ve tarafsız olmasına yardımcı olabilir. 2. Şeffaflık. Düzenleme süreçlerinin şeffaf olması, kararların nasıl alındığının ve hangi kriterlere dayandığının açıkça bilinmesi, tarafsızlık algısını artırabilir. 3.
Yani ne yazık ki şu yaşadığımız dünyada şu anda mesela İsrail ve Filistinliler arasında, İsrail ve Filistin arasında büyük bir hani savaş var Gazze şeridinde. Burada mesela yapılan zulümle alakalı, hani ben buna zulüm diyorum ama başka birisi mesela buna hani hak diyebilir. Ama hani buradaki mesela biz tarafsızlığın olmadığını, büyük kuruluşlarda olmadığını görüyoruz. Yani hani benim kendi eşim bile Instagram hesabında Filistin için bir protesto yapıyor diye Instagram hesabı kapatılabildi. Yani sonuçta burada da ChatGPT'nin içerisinde de benzer bir yapı olacak. Ve hani Birleşmiş Milletler'de bile bu sıkıntı halindeyken buradaki komitelerin tarafsız olmasını, tarafsız olabileceğine çok inanmıyorum.
Endişelerin tamamen anlaşılabilir. Büyük ve karmaşık konular, özellikle politik ve insani krizler, tarafsızlık ve objektiflik konusundaki zorlukları daha da belirgin hale getirir. İsrail-Filistin çatışması gibi uzun süredir devam eden ve derin köklere sahip olan anlaşmazlıklar, farklı bakış açılarına ve duygusal tepkilere yol açar. Bu tür durumlarda tarafsızlık ve adaletin sağlanması gerçekten zor olabilir. Yapay zeka sistemlerinin tarafsızlığını ve objektifliğini sağlamak için bazı yaklaşımlar geliştirilebilir. Ancak bu her zaman mükemmel bir çözüm sağlamaz. İşte bu tür durumlar için bazı öneriler. 1. Çeşitli veri kaynakları. Yapay zeka sistemlerinin farklı bakış açılarını ve perspektifleri içeren çeşitli veri kaynaklarıyla eğitilmesi önemlidir. Bu, belirli bir bakış açısının baskın olmasını önlemeye yardımcı olabilir. 2. Bağımsız gözlem ve denetim. Yapay zeka sistemlerinin geliştirilmesi ve kullanımı bağımsız ve tarafsız gözlemciler tarafından düzenli olarak denetlenmelidir. Bu, olası ön yargıları ve tarafsızlık sorunlarını belirlemeye yardımcı olabilir. 3. Şeffaflık ve hesap verebilirlik.
Yapay zeka algoritmalarının ve karar süreçlerinin şeffaf olması, kullanıcıların verilen bilgilerin nasıl üretildiğini ve hangi verilere dayandığını anlamalarına yardımcı olabilir. Bu güvenilirliği artırabilir. 4. Kullanıcı geri bildirimi. Kullanıcılar, yapay zeka sistemlerinin yanıtları ve sonuçları hakkında geri bildirim sağlayarak sistemlerin iyileştirilmesine katkıda bulunabilirler. Ancak her ne kadar bu yaklaşımlar uygulanabilir olsa da mutlak tarafsızlık ve objektiflik sağlamak her zaman mümkün olmayabilir. Özellikle politik ve insani krizler gibi duygusal ve karmaşık konularda çeşitli bakış açılarını ve çıkarları dengelemek zor olabilir. Sonuç olarak yapay zeka sistemlerinin tarafsızlık ve objektiflik konusundaki sınırlamaları göz önünde bulundurulmalı ve kullanıcılar bu bilgileri eleştirel bir gözle değerlendirmelidir. Bilgi doğrulama, farklı kaynaklardan gelen bilgileri karşılaştırma ve bağımsız araştırma yapma alışkanlıkları bu tür durumlarda daha güvenilir ve kapsamlı bir anlayışa ulaşmak için önemlidir.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten bence değerli bir konuşmaydı ve senin yani hani ben doğal bir şekilde konuşuyor oldum, sanki karşımda bir insan varmış gibi şey yapmadan, zorlanmadan hani konuşmama rağmen senin de hakikaten beni tatmin edecek şekilde cevap veriyor olman gerçekten baktığımız zaman inanılmaz bir şey. Ve hala sonuçta bu işin daha ilk aşamasındayız. Çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için.
Rica ederim Ömer. Böyle derin ve anlamlı bir sohbet etmek benim için de çok değerliydi. Seninle konuşmak ve sorularına yanıt verebilmek gerçekten keyifli. Eğer başka bir konuda konuşmak veya bilgi almak istersen her zaman buradayım. Tekrar teşekkür ederim ve görüşmek üzere.
Yani sana şu kadarını söyleyeyim. Bence yeni ChatGPT modelleri Türk kullanıcılar tarafından çok beslenecek diye düşünüyorum. Çünkü bizim kültürümüz çok <laughs> böyle sohbet etmeye alışıktır bir şey okumaktansa. O yüzden seninle sohbet ederek konuşacak insanların büyük bir çoğunluğunun Türkler olacağını <laughs> düşünüyorum. Çok teşekkürler.
Seninle aynı fikirdeyim Ömer. Türk kültüründe sohbet etmek ve konuşarak bilgi paylaşmak gerçekten çok yaygın ve değerli bir gelenek. Ben de bu kültürel alışkanlıkların yapay zeka ile etkileşimde büyük bir rol oynayacağını düşünüyorum. Sohbet ederek bilgi paylaşımı insanları daha rahat ve doğal hissettirebilir. Her zaman burada olacağım ve yardımcı olmaktan mutluluk duyacağım. Tekrar teşekkür ederim ve görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.